Merhaba arkadaşlar. Genç Hedef Özel Öğretim Kursu'nun uzaktan derslerine devam ediyoruz. Arkadaşlar ikinci ünitenin derslerini anlatıyorduk en son biliyorsunuz. DNA konusundan bahsettik, kalıtım konusundan bahsettik. Şimdi sırada mutasyon ve modifikasyon var. Akabinde de adaptasyon ve biyoteknoloji deyip bu üniteyi de bitireceğiz. Şimdi mutasyon ve modifikasyonla başlayalım. Peki mutasyon nedir? Mutasyon aslında bunu DNA'nın eşlenmesinde biraz bahsetmiştik. DNA kendini eşlerken genelde ne oluyordu? Eşlenme hatasız gerçekleşiyordu. Ama diyor ki bazı durumlarda örneğin günlük yaşantımızda karşılaştığımız etkenler, X ışınlarına maruz kalmak, radyasyona, sigaraya, alkole, kimyasal ilaçlara, sıcaklık gibi bir takım faktörlere maruz kalırsak DNA'mızın o kendini eşlemesi sırasında hatalar oluşabiliyor. İşte dikkat edin, bu hatalar DNA'daki genin yapısını bozuyor ve genlerde meydana gelen bu değişmeye de mutasyon diyoruz. Tamam. Şimdi hatırlayın, hemen yeri gelmişken ondan da bahsedelim. DNA'da hatalar çift türlüydü. Tek zincir hataları ve çift zincir hataları. Eğer ki DNA'nızdaki hata tek zincirse bu hata düzeltilebiliyordu. Mesela bakın şöyle iki tane zinciri sembolize edelim. Şurada adenin olsun, şurada timin olsun, burada guanin olsun. Burada herhangi bir gen olmasın. Burada da yine timin olsun. Burada da herhangi bir gen olmasın. Şimdi burada DNA arkadaşlar guaninin karşısına sitozin, timinin karşısına adenin geleceği için ne oluyordu? Tek zincirde meydana gelen şekildeki gibi bir hata düzeltilebilir. Düzeltilebilir. Yani bunun sonucunda hatalı bir DNA ortaya çıkmaz. Ama diyor DNA'nın hata çift zincirde olur ve bu hatalar karşılıklı gerçekleşirse bu hata düzeltilemez. Örneğin bak adenin timin buraya geldi. Sonra burada karşılıklı çift bir hata meydana geldi. Burada da guaninle sitozin oldu. Şimdi bak bu durumda DNA buraya hangi nükleotidin geleceğini bilemiyor. 4 tane nükleotit ihtimali var. Buraya yine hangi nükleotidin geleceğini bilemiyor. Bu yüzden çift zincirde meydana gelen buradaki hata işte düzeltilemiyor. Düzeltilemez. Ve düzeltilemeyen bu hata neye neden olur? Genin yapısı bozulur. Gen yapısı bozulur. Peki sonra işte genin yapısı bozulursa arkadaşlar buna biz ne diyoruz? Mutasyon Diyoruz. Yani gen mutasyona uğruyor. Burada da biraz bahsetmiş bakın. Şekilde sorularda çıkar bakın, normal bir eşlemede herhangi bir sıkıntı yokken mutasyona uğramış bir eşlemede problemler çıkabiliyor. Bu da DNA'daki genin yapısını bozuyor. Demek ki mutasyon gende meydana gelen bir değişiklik. Gende meydana gelen bir değişiklik olduğu için arkadaşlar mutasyonlar geçici değildir, kalıcıdır. Yani mutasyona uğrayan bir birey mecburen tüm yaşam boyunca onu yaşamak zorundadır. Mutasyona uğrayan bireydeki bu değişiklik gelecek nesillere geçer mi geçmez mi, o durum farklı bir durum. Ona hemen bahsedelim. Diyor ki mutasyonlar hem üreme hem de vücut hücrelerinde görülebilir. Üreme ve vücut hücrelerini hatırlayın, anlatmıştım. 46 kromozomun 4 tanesi vücut, 2 tanesi üreme hücresiydi. Eğer ki dikkat edin, hemen ondan da çok kısa bahsetmiş olalım o zaman. Bizim 46 tane kromozomumuz vardı. Bunların 44 tanesine vücut kromozomu diyoruz. 2 tanesine de eşey kromozomu diyoruz. Eşey kromozomu. Hatta bu eşey kromozomları da neydi? X ve Y kromozom. Şimdi bak, cinsiyeti belirleyen kromozomlardı bu kromozom. X ve Y kromozomları cinsiyeti belirleyen kromozom. Onun için bu kromozomlar gelecek nesillere geçiyor. Gelecek nesillere aktarılır. Tamam. Şimdi bu kromozom gelecek nesile geçtiği için bu kromozomda bir mutasyon meydana gelirse bu da kalıcı oluyor ve gelecek nesillere aktarılıyor. Yani bakın, eşey kromozomu dediğimiz kromozomda eşey kromozomundaki mutasyonlar gelecek nesillere aktarılır. Gelecek nesillere aktarılır. Burası önemli. Sorularda dikkat edin. Bununla alakalı kısımlar çıkar. Neymiş? Mutasyonumuz eğer ki eşey hücresi dediğimiz hücrelerde meydana geliyorsa bunlar gelecek nesillere aktarılabiliyor. Peki vücutta meydana geliyorsa vücutta meydana gelen mutasyonlar bireyin sadece kendini ilgilendirir. Yani bu mutasyonlar çocuklarına, onların çocuklarına geçmez diyor. Tamam. Yani vücut ve üremedeki fark bu. Hemen burada da tekrar üzerinden geçmiş olalım. Vücut hücrelerinde görülen mutasyonlar sadece kişiyi etkilerken üreme hücrelerinde görülen mutasyonlar nesilden nesile ne oluyormuş? Aktarılıyormuş. Biraz önceki anlattığımız olay. Bu yüzden üreme hücrelerinde meydana gelen mutasyonlara hatta ne diyoruz? Kalıtsaldır diyoruz.
Devam. Mutasyonlar yukarıda belirttik. Neden kaynaklanıyordu? Genin yapısından kaynaklanıyordu. Bakın mutasyon için nasıl bir ifade kullandık? Genin yapısı bozulur ifadesi kullandık. Şuraya dikkat. Gen yapısı bozulur. Ama istisna bir mutasyonumuz var. Bazı mutasyonlar arkadaşlar kromozomun yapısında ve sayısında da meydana gelebilir. Bunların örneğinde de Down sendromu örnek olarak karşımıza çıkar. Bakın hemen dikkat. Bunu da hemen not olarak alalım. Down sendromu mutasyondur. Bakın yine onu da yazalım. Mutasyondur. Ama bu mutasyonun diğer mutasyonlardan farkı, dikkat edin, gen kaynaklı değil. Kromozom sayısının fazlalığından kaynaklanan mutasyondur. Normal insanlarda biliyorsunuz kromozom sayısı 46'dır ama Down sendromu bireylerde kromozom sayısı 47'dir. Bu bireylerde zeka geriliği görülür. Vücutları tıknazdır. Yani kısa boylu ve bodurdurlar, kısırdırlar, üreyemezler, evlenemezler ve çok uzun ömürleri de olmaz. Down sendromu neymiş? Bir mutasyonmuş ve nasıl bir mutasyon? Kromozom sayısından kaynaklanan bir mutasyon. Önemli, dikkat edin. Devam. Mutasyonların çoğu zararlı iken bazı yararlı mutasyonlar da olabilir. Bu da önemli bakın. Sorularda çıkıyor. Hani mutasyon deyince böyle aklımıza hemen şey geliyor. Çok böyle zararlıymış gibi geliyor. Çoğu mutasyon doğru, zararlı ama hiç tamamen bütün mutasyonlar zararlı da diyemiyoruz. Bazı mutasyonlar var ki bunlar bazı bireylerde çeşitliliğe neden oluyor ve bazı bireylerin de dayanıklılığını artırıyor. Tohum sayısını artırıyor. Bu mutasyonlar da arkadaşlar kalıcı mutasyonlar oluyorlar. Tamam. Bu konuyu da dikkat etmeniz gerekiyor. <coughs> Pardon arkadaşlar. Devam edelim. Ne dedik? Mutasyonların çoğu zararlıdır. Ama yararlı mutasyon da yok değil. Nasıl hocam bir mutasyon yararlı olabilir? Bakın. Örnek vereyim. Yararlı mutasyon. Bazı mutasyonlar canlılarda çeşitliliğe neden olur. Mesela Van kedisinin iki gözünün farklı renkte olması. Bu bir yararlı mutasyondur. Çünkü Van kedisinin iki gözünün farklı renkte olması buna ne sağlamış? Bir çeşitlilik sağlamış. Bakın Van kedisini diğer kedilerden ayıran bir özellik olmuş. Peki bu onun için zararlı bir durum mu? Değil. Yararlı bir durum. Onun için mutasyonlar yararlı da olabilir. Tamam.
Sonra mesela bazı mutasyon geçiren arkadaşlar bitkilerde dayanıklılığa neden olur. Bitkilerin dayanıklılık kazanması. Şimdi bir bitki mutasyon geçiriyor. Bu mutasyon sonucunda da bu bitki böceklere karşı dayanıklı hale geliyor. Peki bu onun için yararlı bir şey değil mi? Evet, onun için yararlı. Ha, genele baktığın zaman belki insanlık için, çiftçi için zararlı bir durum olabilir ama bitki açısından baktığımız zaman yine yararlı bir durumdur. Bazı bitkilerinde arkadaşlar tohum sayısının artması neden olur. Tohum sayısında artış oluşturabilir. Yine tohum sayısındaki artıştan dolayı bu mutasyonda yararlı olabilir. Demek ki tüm mutasyonlar zararlı ifadesi yanlış. Yararlı mutasyonlar da yok değil. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Tamam. Devam. Devam. Mutasyon örneklerinden bahsetmiş. Demiş ki dikkat edin, albinoluk, orak hücreli anemilik, Down sendromu, hemofili, çift başlı yılanlar, bakın dört boynuzlu keçiler, Van kedisinin farklı renkte olması, farklı renkte gözlere sahip olması, sonra yapışık parmaklılık, altı parmaklılık, Down sendromu gibi örnekler mutasyonu örnek olarak verilir. Bunların ne olduğu çok önemli değil arkadaşlar ama çok hızlı bahsedeyim. Aşağıda da zaten resmini verdik. Bakın albinoluk resimde de gözüküyor zaten. Vücutta renk pigmentlerinin olmaması, bu yüzden dolayı bütün vücudun bembeyaz olması. Orak hücreli anemi, bakın normalde al yuvarlar yuvarlak şeklinde olurken orak hücreli anemi hastasında al yuvarlar orak şeklinde, yani kanca şeklinde. Bu yüzden içlerinde oksijen taşıyamıyorlar ve küçük kılcal damarlarda tıkanıklığa neden oluyorlar. Down sendromundan bahsetmiştim. Zeka geriliği, kısırlık, az yaşam ömrü. Van kedisi iki gözünün farklı renkte olmasından nispeten bahsetmiştik. Tamam. Sonra hemofili. Hemofili de kanın pıhtılaşması hastalığıdır. Kan pıhtılaşmaz. Pıhtılaşmadığı için de sürekli kanama olur. Çok yüksek kanamalı hastalıklarda bu bireyler yaşamlarını kaybederler maalesef. Tamam. Mutasyonlar da böyle. Sadece bir şey vermemişiz. Hemen o konudan da hızlı bir şekilde bahsedip modifikasyon kısmına geçiyorum arkadaşlar. Mutasyon örneklerini anlatırken bakın zaten örnekleri verdik. Çift başlı yılan, dört boynuz keçi. Bu yüzden şunu da unutmuyoruz. Mutasyon sadece insanlarda olan bir şey değil. İnsanlar, hayvanlar, Hayvanlar, bitkilerde ne yapabilir? Mutasyon meydana gelebilir. Tamam mı? Bitkiler mutasyon olabilir. Bunu da yine unutmuyoruz. Peki devam edelim. Şimdi geldik modifikasyona. Modifikasyon nedir? Arkadaşlar modifikasyon da şudur. Mutasyona benzer yanları var ama tamamen farklıdır. Canlılarda besin, sıcaklık, ışık, nem gibi çevresel faktörlerle oluşan ve dikkat edin en önemli farkı bu, kalıtsal olmayan değişikliklere. Yani modifikasyon bir canlının vücudunda gerçekleşir ve bu o canlıyı ilgilendirir. Bunun gelecek nesillerine modifikasyon geçmez arkadaşlar. Çünkü geçmemesinin sebebi, bak şimdi. Modifikasyon meydana gelen değişiklikler genin sadece işleyişini değiştiriyor arkadaşlar. Yapısını değiştirmiyor. Yapısını değiştirmediği için kalıtsal olmuyor ve gelecek nesillere aktarılmıyor. Ama mutasyonu hatırlayın. Mutasyonda gen değişiyor. Gen değiştiği için kalıcı oluyor. Ama modifikasyonda genin sadece o anlık işleyişi değişiyor. Tamam mı? İşleyişi değiştiği için de modifikasyonlara ne diyoruz? Kalıcı demiyoruz, geçici diyoruz. Bireyin sadece yaşamını ilgilendirir diyoruz. Bir diğeri modifikasyonlar, dikkat edin, sadece vücut hücrelerinde gerçekleşir arkadaşlar. Modifikasyonlar mutasyonlardan farklı olarak, mutasyonlar mesela hem vücut hem üreme hücrelerinde gerçekleşirken modifikasyonlar sadece vücut hücrelerinde gerçekleşir. Bunu da yine bilmeniz gerekiyor. Önemli bir detay. Tamam. Şimdi şöyle bir buna da bir açıklama ekleyelim. Bak şimdi. Modifikasyon. Soru çıktı size. Aşağıdakilerin hangisi mutasyon, hangisi modifikasyon dedi. İki tane çok belirgin özelliği var. Birincisi arkadaşlar, modifikasyonda mutlaka çevresel faktörlerle oluşur. Yani bir modifikasyon olması için besin gibi, ışık gibi, ısı gibi, nem gibi çevresel faktörler olmak zorundadır. İkinci önemli faktör de şurası. Dikkat edin, genin işleyişi değişir. Genin işleyişi değişir. Önemli. İşleyişinin değişmesi bu özelliğin ne olması demek? Kalıtsal, kalıcı olmaması demek. Üçüncü önemli özelliği de, yani modifikasyonu mutasyonuna ayıran özelliklerin üçüncüsü de arkadaşlar gelecek nesillere Gelecek nesillere geçmez. Yani modifikasyon sadece bireyin kendi yaşamını ilgilendirir. Çok basit, buna bir örnek vereyim, aklınıza canlansın. Mesela kaslı bir baba. Şimdi sporcu bir baba düşünün. Sporcu bir baba kaslı bir vücuda sahip. Tamam. Kaslı vücuda sahip olmak modifikasyon. Bu bir modifikasyon örneğidir. Neden hocam? Çünkü bak, bir, kaslı vücuda sahip olmak için çalışma şartını kullanmış. Bir faktör var. İki, kaslı vücut genin sadece o anki işleyişini değiştirir. Şimdi düşünsenize, kaslı bir babanın çocuğu kaslı doğacak hali yok, değil mi? Onun için işte diyoruz modifikasyonlar gelecek nesillere geçmez. Bu yüzden bu örnekte aklınızın bir köşesinde kalsın. Bakın, modifikasyon örneklerine geçeceğiz biraz sonra. Örneklerde hep şunu arayacağız. Bir örnek bir çevresel faktör, bir örnek bir çevresel faktör şeklinde gideceğiz. Bak şimdi. Örneklere biraz daha yakından bakalım. Diyor ki beyaz Himalaya tavşanlarının ayak, kulak ve kuyruk gibi yerlerinin, dikkat, beyaz kürkü tıraş edilip buralara buz yastığı koyarsak. Arkadaşlar, buz yastığı koyduğumuz yeni yerdeki çıkan tüyler siyah oluyor. Bir modifikasyon örneğidir. Hocam nereden anladık? Bak şimdi. Bu tavşanın o siyah kürklerini tekrar kazısak, herhangi bir şey yapmadan kendi haline bıraksak tavşanın çıkan tüyleri beyaz olacak. Peki niye siyah oldu? Siz oraya yastığı, yani buz yastığını koyunca, soğuk tedavi edince sen oradaki o anki işleyişini değiştirdin. Değiştirerek çıkan tüyleri sağladın. Tamam. Bir neymiş? Modifikasyon örneğiymiş. Arılar. Bakın arılar, bir kovandaki bütün arılar aynı şartlarda doğarlar. Ama kimisi arı sütüyle beslenir, kimisi balla beslenir. Arkadaşlar arı sütüyle beslenen kovanda kraliçe arı olur. Polenle beslenen ise dikkat edin işçi arı olur. Bak, kraliçe arı ve işçi arı olmasındaki şart ne? Beslenme. Başlangıçta bunların hepsi aynıydı. Beslenme şartından dolayı bu hale geldiler. Onun için bu örnekte yine ne oluyor? Bizim bir modifikasyon örneğimiz oluyor. Bak ikizler. Tek yumurta ikizleri. Tek yumurta ikizleri normalde bütün özellikleri aynıdır. Hatta tek yumurta ikizlerinin DNA parmak izleri dahi aynıdır. Ama bunların normal yaşamındaki beslenmelerine göre, tamam mı? Zekaları, boyları, kiloları farklı olabilir. Bir modifikasyon örneğidir.
Bakın çuha çiçeği diye bir çiçek var. Bu çuha çiçeği 30-35 santigrat derece sıcaklık aralığında beslersen beyaz çiçek alıyor. 15-20 santigrat derece sıcaklık aralığında beslersen kırmızı çiçek oluyor. Bak beyaz ve kırmızı çiçek olmasındaki şartım ne? Bir çevresel faktör şartı olan sıcaklık. Yine bir ne örneğidir bu? Modifikasyon örneğidir. Anlaşıldı? Yani modifikasyon örneğiyle mutasyon örneğindeki mantık arkadaşlar, dikkat etmeniz lazım. Peki mutasyon ve modifikasyon bunlar arkadaşlar. Aradaki böyle bariz şartlar var. Bariz belirgin farklar var. O farklara dikkat edin. İşte mutasyonu modifikasyon ayıran özellikler var. Bu özelliklere çok dikkat edin arkadaşlar. Bunlara dikkat ettiğiniz sürece bu konuyla alakalı çok böyle yanlış yapacağınız bir konu değil. Ama özellikle bakın şu konu üzerinde çok soru soruluyor. Genin yapısı ve genin işleyişiyle alakalı. Hemen kısaca ondan da bahsedelim ve konumuzu bitirelim. Mutasyon, mutasyon, modifikasyon. Bütün özelliklerine değinmeyeceğim. Hemen önemli olanları. Bakın mutasyon gen yapısı değişir. Tamam mı? Genin komple yapısı değişir. Ama modifikasyonda gen işleyişi değişir sadece. İşleyişi değişir. Mutasyon arkadaşlar neydi? Kalıtsaldı. Kalıtsaldı. Yani vücut hücrelerinde gerçekleşirse sadece bireyi ilgilendirirken üreme hücrelerinde gerçekleşirse gelecek nesillere aktarılıyordu. Modifikasyon ise sadece bireyi ilgilendiriyordu. Değil mi? Önemli bir özellik. Bu da karşınıza çıkacak. Dikkat edin. Modifikasyonda ne arıyorduk? Çevresel faktörler olmak zorunda. Tabii ki mutasyonda da çevresel faktörler var ama modifikasyondaki çevresel faktörler daha böyle bariz sorularda karşınıza çıkar. Direkt o faktörü söyler. İşte şu sıcaklıkta şöyleyken şu sıcaklıkta şöyle. Şöyle beslenirken şöyle. İşte şuraya şunu yaparken buraya bunu yaparım gibi farklı farklı ifadelerle karşınıza çıkabilir. Bunlara dikkat edin. Tekrardan hatırlatıyorum. Gen yapısı ve genin işleyişi çok önemli. Bununla alakalı soru karşınıza çıkar. Peki. Konumuz bitti arkadaşlar. Mutasyon, modifikasyonu bilmeniz gerekenler bunlar da. Bir sonraki dersimizde adaptasyon konusundan bahsedeceğiz. İyi dersler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.